Evet, merhabalar dostlar. Bugün hepinizle birlikte ben Hüseyin Ali ve bugün ikinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası ile oynayacağız. İlk ikinci serimiz bu, bildiğiniz üzere. İlk seri Türkiye ile yapmıştık ve bayağı büyümüştük bildiğiniz üzere. Ve bugün Nazi Almanyası ileyiz. Ve isterseniz hemen oyuna başlayalım. Rakiplerim olarak Hollanda, Belçika ve Danimarka'yı seçiyorum. Hemen devam edelim arkadaşlar. Avantaj puanlarından hmm, altın aşağı yapıyorum. Herkes de bizi rakip eklemeye başladı. Vergi verimliliğini artıran bir danışman atıyorum. Üretim verimliliğini artıran bir danışman. Aylık araştırmayı artıran bir danışman. Ve generalin savunmasını artıran bir danışman. Harika haber diyelim. İşte bu diyelim. Bu oyun iyi bir gün diyelim. Hemen üç yüz altını da alıyorum. Her şeyi yükselttik arkadaşlar. Yükseltebileceğimiz kadar. Bu kimin vasalıydı abi? Birisinin vasalı mı bu? Hmm. Nasıl oğlum? Bu Polonya'nın vasalı değil miydi Danzig? Neyse. Başkenti yükseltelim. Neyse, hemen devam edelim. Etrafımızda bir sürü küçük devlet olması çok iyi bir şey. Çünkü güçsüz devletlerle kendimizi büyütüp hızlıca ondan sonra büyük devletlere dalabilmemiz gerek. Tabii herkes bizi rakip ekliyor. Normal.
Bayağı güçlüyüz. Dünyada üçüncüyüz sonuçta. Ya neden saat dışı katmışsınız Allah aşkına? İşte bu mu harika mı? İşte bu. Hangi ülke onu bilmeseydim? Nokta dokuz. Çok iyiyiz bence. Ben video çekmeden önce başlamıştım arkadaşlar. O yüzden ne kadar ordu basmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Belçika'ya savaş ilan etmiştim video çekmeye başlamadan önce. otuz bir girdi, tamam mı? Yenildim. Ben de senaryoyu kaydetmeden senaryoyu silmiştim. Öyle bir şeydi. Dünya haritalarını ya iş yapıyoruz arkadaşlar. Paramız doğru düz birikmiyor. O yüzden hızlı beşe çekiyorum. Kutsal Roma İmparatorluğu'nu kurabilirmişim. Hmm. Yok ya, ben Nazi Almanyası ile devam edeceğim. Tövbe bismillah, ne oluyor? Bir dakika, hızlı orta çek. Harika mı, muhteşem mi? Muhteşem. Hmm. Hayır. Bakalım bakalım. Neyse, onu seçtik artık. Bence ordu basmaya başlayabiliriz. Berlin'de beş üç iki üç iki şeklinde basıyorum. Bir sürü böyle ordu bastık. D'lerden biraz muhteşem. Yeni vergilendirmeyi açıyorum.
Terk et diyelim. Hemen atayalım. Bunları. Başka var mı? Yok. on sekiz, yedi mi, altı, dokuz mu? Hmm, dur bir dakika. Aynı oluyor. Ben sal. Ya miras sen de hızlı dol ya. Hadi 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 hadi. on beş ol. Bu miras işini çözmemiz lazım ama. Başkenti yükseltelim. Dünya haritasını inşa edelim. Bunu birleştirelim. Bunları da birleştirelim. Hemen başka evet birimizi öldürelim. Ya sen nasıl bir haritaya çıkıyorsun ya? Yok, terk edelim. İttifak olmayan devlet. Aha, Hollanda'yı. Hollanda ile de başlayabiliriz. Bu otuz kalın yeri kalabilir. Seni yiyeceğim Hollanda. He he he. Pişman olacaksın Hollanda. Müttefik ol. He. <laughs> Yüzde yüzlük savaş sıfır skoruyla kazandık arkadaşlar.
Hemen Berlin'e yollayayım şöyle. Hmm, hmm, ne? Ana eyalet dışı il. Hemen başlatalım. Hemen inşa edelim. Bir de bir sürü şey geliyor. Ben hepsini yok edeceğim. Ya. Yerlerden ne mevcut abi? Bunu bir söyle bana. Ne mevcut bakalım. Heh. Ne var ne var? Yok ki bir şey. Hollanda'yı işgal etti. Çok iyi bizim için bu işgal arkadaşlar. Manpower'ımız da yükseliyor. Başkenti fullesek mi ya? Ha, tamam. Yedinci seviye geldik. Ama miras çok yavaş doluyor. O da bir sorun. Dünyada kimler savaşta? Oğlum bunlar kim? Moğolistan Çin'le savaşıyor. Bir de Çin bu ya. Başka dünyayla savaşan Arjantin, Şili. Kolombiya neyle savaşıyor o zaman? Kolombiya da Şili, Şili ile savaşıyormuş. Hem anladım. Dünya gerçekten çok garip abi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir şey olmuştu. Başkenti fullledik. Fullledik de hmm, neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Babam sağ olsun ki bağırdı bir şey yiyeceğim diye, neyse. Evet, evet, inşa ediliyor mu? Hemen ordumuzu yönlendirelim. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Allah Allah. Fikri terk etti. Aa, bir sürü şey yapıyor. Genel eğitim. Mevcut medeniyet mirasından askeri üstünlüğü atayalım. Arkadaşlar bununla. Heh, otuz K'lık ordu. Nereye gitti ya? otuz K'lık ordu benim değil mi? Miş. Aa doğru ya. Doğru. Ne zaman bitti? Ya. Hmm. O altı tane bakalım. Lan ne alaka? Ne? Ya. Ya. Allah'ım ya. O çok kötü oldu bu savaşın ya. Her şeyden. Amerika ya. Ya boşu boşuna savaşma ya. Ha dur bir dakika, generaller yok. Hmm, şunu atalım. Buna da bunu atalım. Floyd'e falan bir baskın atalım biz en iyisi. Bu on üç ya. Neyse. Hmm. Burada nereye gitsin biliyor musun?
Alaska'ya gitsin hadi. Hayır, bozguna verdik seni. On. Ya. Ya sen? Ya nasıl? Nasıl yüzde ikilik gerideyiz abi? Nerede bu ordu, diğer ordu? Ha? Alaska'ya gidiyor musun? Al, neredesin ordu? Ha? Ya hadi Alaska'ya var. Oğlum neredesin? Ordu. Lan. Ama bu toplanıyor. E peki Alaska? Neyse efendim başladı. Bu ordu nerede tam olarak? Buradan çıkıp bu ordunun buralarda falan olması mı lazım? Bir bakalım. Abi sen neredesin? Orduyu kaybettik. Allah'ım yarabbim ya. Toplandığını varsayarak tekrar seni gönderiyorum Amerika'ya. Ya ne alaka ya? Bunlar kim? Bu kim? Çok yaşa. Teşekkürler. Hadi sen de gel. Daha burada mısın? Bak. Hadi hızlı. Ordum hızlı. Hadi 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 hadi. Başarabilirsin. Gelebilirsin artık o. İtalya'ymış. Teşekkürler. Hayır hayır hayır. Lan burası denizmiş. Allah'ım ya. Denizmiş burası. Hemen etrafı işgal et başlayalım. Rengi de kara, belli olmuyor nereyi işgal ettiği. Takip etme. Tamam. Hadi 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 işgal edebiliriz.
Amerika git, bana gelme, tamam mı? Hayır hayır. Oo! Yendik Amerika'yı. Hadi hemen işgale devam. Kaç saatten beri işgal ediyoruz? Sadece yüzde on mu oldu ya? <laughs> Hadi oldu. Ah, çok yavaş. Nereye geldik? Hala yüzde on birde. Neyse. Dur bir dakika arkadaşlar. Heh. Ha, Amerika ne oldu Amerika? Ne oldu? Ne oldu? Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. He. Yakaladı. Yine yendik, yine. Yani benimle uğraşma Amerika. Bikelayalım. Bikelayalım seni. Ya nasıl olmadı? Bikelayamadık, neyse. Beyaz barış yeterli olur mu ki ya? Of, halk da çok sinirlenmişti şimdi. Lan İtalya. İtalya buraları işgal etmiş ya. Şimdi bike'ladık. Gelelim, gidelim üst kısımlara. Aa, tüm orduları yeniyoruz. Ay ama ya, of. Bu Amerika Savaşı çok kötü oldu. Nerelerin işgal edip edilmediğini artık bilmiyorum. O kadar şey. Çok fazla yer işgal edildi. İtalya. İtalya'da işgal ettiği için durumumuz daha kolay. Al işte yakaladı. Galipsiz barış. Nereye gitti benim ordum? Nereye gitti benim ordum? Nerede? Ordumu verin.
Evet arkadaşlar, güzel bir videoydu bence. Ama Amerika Savaşı her şeyi bitirdi, onu da söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, hepinizle birlikte bir sonraki videoda görüş... Dur bir dakika, şunlara bir şey yapalım. Deneyim bunlarla. Rastgele şey yapıyorum arkadaşlar. Bir yaptık mı? Bunu fullleyelim. Başka bir şey var mı? Evet arkadaşlar, böyleydi bugünkü video. Yani bence çok güzel bir seri olacak. Serinin başlangıcı. Hemen oradalar geldi mi? Geldi. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.